Arkadaşlar şimdi ilk olarak tarih çalışmama başlıyorum. Son sınavlarım, artık son sınavlarla birlikte iyice artık rahatlayacağız. Şimdi öncelikle tarihten konu adını dediğim tek tek altını çizdim. Şu anda o dosyayı bulamadığım için defterden sınava hazırlandım. Öyle. Onu da çekmedim maalesef. Çünkü sınava hazırlanırken çekmiyorum. Normalde çekiyordum. Öyle falan diyebilirim. Ve tekrar bir tarih çalışmaya geçiyorum. Bu arada tarihim, tarihim son sınavım. Umarım iyi geçer. Ondan sonra çok rahatım çünkü. Yani umarım, umarım, umarım ve umarım iyi geçer. Çünkü tarihin iyi geçmesini okula istiyorum ki. Pazar gününe geldik ve bu pazar gününde ben edebiyat çalıştım. Yarın edebiyat sınavım var. Bu arada edebiyattan yetmiş dört aldım. Çok mutluyum. Bu notlar işime yaradı. He hey.
Küçük bir mola vererek bu videoyu sonlandırırım ya da sonlandırmayalım. Şu an bir ara verdim ve ara vererek kedimi yıkıyorum ya da kedimi pudlalıyorum diyebilirim. <laughs> Şu an bu kedim bekliyor. Ben elime pudrayı döküyorum. Sonra kapağını kapatıyorum. Oraya koyuyorum ve kedimi putluyorum. Çok çok hoşuna gidiyor ve seviyorum kedimi aynı zamanda. İçeride sesler geliyor, kusura bakmayın. Bir yandan onları dinlemeye çalışıyorum. Pofuduğu seviyorken. Kedim de engel oluyor. Tatlışa baksanıza. <laughs> Ya da arkadaşlar işte şimdi tatlı yapıyorum. Tatlı yapıp tekrar edebiyatın başına geçeceğim. Ve puding yapıyorum. Sevgilim pudingimi yanıma alarak sonra edebiyat çalışmama geçiyorum. Son notlar, son ezberler ve böylece yetmiş dört almam kolaylaşıyor. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.